Tuzla Belediyesi olarak iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim döneminde Tuzla'mızda göreve başlayan ve eğitimimizin en önemli parçası olan siz kıymetli öğretmenlerimize Tuzla ilçemize hoş geldiniz demek, hemhal olmak ve bir sofra etrafında bir arada bulunmak amacıyla düzenlediğimiz programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz efendim.
Eğitim kenti Tuzla oluştururken de işte çok okul olsun, okullar çok iyi olsun değil. Gerçekten Tuzla toplumunun eğitimi sadece okulda olan bir eğitim olarak değil, eğitimi tüm toplumsal, yani bütün eğitim kurumlarıyla, bu işi yapan kamu otoritesiyle yapan Milli Eğitim Bakanlığı'yla beraber aslında tüm bakanlık, taşra teşkilatıyla işbirliğiyle toplumsal her konuda kendimizi kültür, sanat, bilim, spor, artık ne gerekiyorsa her konuda eğitimli bir toplum oluşturabilmek.
Tuzla'ya gelen arkadaşlar şunu göreceksiniz. Yaklaşık iki yüz yirmi tane arkadaşımız bu sene Tuzla'da öğretmenliğe başladı. elli sekiz tane aday öğretmenimiz, otuz iki tanesi bu sene. Diğerleri de nakille gelen arkadaşlarımız. Vizyon T L filminde geçen bir arkadaş söylemişti. Memleket neresidir diyor. Memleket sevdiğin yerdir. Ama diyor sevmesen de yine de diyor sevmek zorunda olduğun yerdir. Dolayısıyla sizler burayı seveceksiniz. Çünkü bizim Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız, okul müdürü arkadaşlarımız göreceksiniz ki hepsi birer yöneticiliğin yanında birer abi gibi, birer arkadaş gibi bizlere destek oluyorlar.
En hakiki mürşit olan ilme en sağlıklı şekilde ulaşmamıza vasıta olacak öğretmenlerimizin, e, nesillerimizin yetişmesi ancak ve ancak öğretmenlerimiz marifetiyle olur. İşte o öğretmenlerimiz ne kadar motive olurlarsa, ne kadar bulundukları topluma ait hissederlerse, yabancılık hissetmezlerse, kendilerine verilen değeri kalben yaşarlarsa, hissederlerse motivasyonları ve başarıları da o denli yüksek olacaktır. Bugün ikram edilen ye- yemeğin maddi izafi bir değeri var. Ama bu de yemeğin çok çok ötesinde eğitim camiası olarak aynı amaca bir devlet çatısı altında hizmet eden neferler olarak bir araya gelmemiz Muhakkak motivasyonumuzu artıracaktır.
Çocuklarımızın e, bizim için çok kıymetli varlıklar ve en kıymetli olan çocuklarımızı emanet ettiğimiz öğretmenler. Öğretmenlerin meslek hayatına ilk defa başlayan ve Tuzla'da ilk defa bu görevi icra etmeye başlayan öğretmenlerimizi ağırladık. Tuzla'ya ilk defa gelen, görev yapan yönetici öğretmenlerimizi bugün ağırladık ve çok teşekkür ediyoruz. Kendileri Tuzla'mıza artık hizmet edecekler. Tuzla'daki çocuklarımıza eğitim verecekler. Bugün bu klasik oluştu artık. Biz öğretmenlerimiz toplumun mimarıdır. Eğitim bir toplumun olmazsa olmazıdır ve bunu yapan, icra eden, bunu başka türlü mümkün değil olacak bir öğretmenlerle gerçekleştirdiğimiz bu eğitim ve öğretim hayatımızda onlar bizim için kıymetliler. Tuzla'mıza hoş geldiler. Kendilerini seviyoruz ve kendileriyle beraber de Tuzla'mızda en güzel şekilde iki bin dokuzda ortaya koymuş olduğumuz deniz deyince Tuzla ve eğitim deyince Tuzla akla gelir vizyonumuza birlikte yürüyeceğiz inşallah.
Ee, ön- Çayırova'da on beş sene öğretmenlik yaptım. Kars'ta çalıştım beş sene. Şimdi Tuzla'ya gelmek nasip oldu. Sağ olsun kaymakamımız, belediye başkanımız e, ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün e, yemeğine e, teşvik ettik. E, çok mutlu olduk yani bu vesileyle. Toplumun e, temel taşlarını oluşturan, e, toplum için çok önemli, değer verilmesi gereken e, bir öğretmen mesleğine sahibiz. Onun için de böyle e, bu tip e, organizasyonların olması bize aşırı derecede motive veriyor. Çok teşekkür ediyorum ben. Gerçekten e, çok iyi, e, çalıştığım en güzel yerlerden birisi diyeyim. En güzel yer diyebilirim.
İlçenize on dört Ağustos'ta geldim. Daha önce Esenler, Çekmeköy, Üsküdar e, gibi ilçelerde çalıştım. yirmi beşinci hizmet yılımı çalışıyorum. E, Tuzla Belediyesi'nin, Kaymakamlığımızın ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortaklaşa e, yaptığı bu organizasyondan oldukça memnuniyet duydum. Tuzla'da samimiyet var, içtenlik var, e, yardımlaşma var. E, hani güven e, empoze etmeniz karşı tarafa da, kendinizin de karşı tarafa, karşı tarafın da size e, empozesi çok kolay oluyor. E, daha anlaşılır, daha empatiyle yaklaşıyor insanlar. Ee, özellikle toplu taşımada bunu fark edebiliyoruz.